Herkese selamlarımı sunuyorum. İndirim Marketim YouTube kanalında A101 marketlere 2 Temmuz Perşembe günden itibaren gelecek aktüel ürünleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Video öncesinde küçük bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Normalde ben işletmeciyim. Koronavirüs salgınından dolayı işletmem 3 aydır kapalı. Mart ayından beri kapalı. Eylül ayına kadar da kapalı kalacak. Ben de kendime ekstra böyle bir iş yapmak istedim. Bir olursa tabii bir gelir elde etmek istedim. Bu süre zarfında sizler de bana destek olmak isterseniz videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. A101'e 2 Temmuz Perşembe gününden itibaren geçerli arkadaşlar. Yatarlı 3 kişilik salıncak var. 1499 lira fiyatı. 2 adet kırlent ve kol dayama elciği. Panama boncuk elyaf dolgulu. 10 santim yıkanabilir süngeri var arkadaşlar. 240 kilograma kadar da taşıma kapasitesi var. Ayrıca antrasit ve krem renk seçenekleri de varmış. Diğer bir ürün Hilevel'den 43 inç Full HD Smart LED televizyon var. Fiyatı 1549 lira arkadaşlar. Ürün gerçekten güzel. 1920'ye 1080 piksel çözünürlüğü var. Full HD bir televizyon. İçerisinde dahili Wi-Fi var. Kendinden uydu alıcısı var. Bu fiyatta bu ekranda güzel bir televizyon diyebiliriz arkadaşlar. Zaten her zaman geliyor biliyorsunuz. Logitech'ten kablosuz klavye mouse seti var. Fiyatı 119 lira arkadaşlar. Hemen altında SanDisk'ten 64 GB'lık USB bellek var. Fiyatı 59 lira 95 kuruş. Hemen hatırlatayım arkadaşlar, bu ürün 3.0 sürümünde, yani hızlı veri aktarımı sağlıyor. Bluetooth'lu kulaklık var. Fiyatı 499 lira. SEK marka çamaşır makinesi var arkadaşlar. 7 kilo kapasitede ve 1000 devir yıkama özelliğinde. SEK markası biliyorsunuz Vestel servis garantisinde, bu üründe de 2 yıl garanti var. Fiyatına gelecek olursak 1149 lira. Rattan görünümlü 4 kişilik masa sandalye seti 649 liraya. Diğer bir ürün Dolu Oyuncak'tan oyun parkı seti. Hemen içeriğine bakalım. Salıncak var arkadaşlar. Barfix var salıncağı söktüğünüz zaman. Kaydırağı var. Basketbol potası var. 2 yılda garantisi var arkadaşlar. Fiyatı da 500 lira. Ben bu ürünü yuvarlayayım fiyatını. Hemen yan tarafta 4 kişilik çadır. Fiyatı 180 lira arkadaşlar. A101 mağazalarına 2 Temmuz Perşembe gününden itibaren bu ürünler. Tekrar hatırlatayım. Oyuncak grubuna bir bakalım. Oyuncak mantar çıngırak 9 lira 95 kuruş. Oyuncak kürek 6 lira 95 kuruşa. Yan tarafa doğru geçelim. Eğitici aktivite masası 44 lira 95 kuruş. Şekilli hayvanlar bebek kitapları 5 lira 95 kuruşa arkadaşlar. Şekilli araçlar ve dünya masalları bebek kitapları 5 lira 95 kuruş.
Oyuncak araba lazımlık 24 lira 95 kuruş. Mama sandalyesi var. Onun da fiyatı 49 lira 95 kuruş arkadaşlar. Bay bayan çapraz omuz askılı çanta çeşitleri 19 lira 95 kuruşa geliyor. Bayan kol saati çeşitleri var. Fiyatları 29 lira 95 kuruş her biri. Fisher Price'tan anne bebek bakım çantası 59 lira 95 kuruş. ABS'den çocuk valizi var. Fiyatı 120 lira arkadaşlar. En altta solda Varta alkalin kalın ince piller var. Dörtlü şekilde. Fiyatı 4 lira 95 kuruş. Koroplast profesyonel jumbo boy çöp torbası 10 adet çöp torbası var içerisinde. 12 lira 95 kuruş arkadaşlar. 2 Temmuz Perşembe gününden itibaren geçerli. Yine hatırlatayım bu konuyu. 8 raflı çok amaçlı dolap opak beyaz renkte. Kenarlarında 0.8 milimlik kenar bandı kullanılmış. Kapaklarda krom kaplama metal zamp kulplar mevcutmuş arkadaşlar. Ayarlanabilir krom metal ayaklar da var. Krom kaplama metal ayaklar. Hemen yanında ayakkabı dolabını görüyoruz. Fiyatı 150 lira arkadaşlar. Yine opak beyaz renk. Kenar bantları da yine aynı şekilde 8 milimlik kenar bandı kullanılmış. Kapaklarda da krom kaplama metal zamp kulplar var. Hemen alt tarafa doğru inelim arkadaşlar. Trend sandalye 60 liradan. Sağ tarafta Lav meşrubat bardağını görüyoruz arkadaşlar. Fiyatı 3 lira. Üçlü cam tencere seti var. En küçük olanı 565 cc'lik. Orta boy olanı 840 cc. En büyük boy olanı da 1450 cc arkadaşlar. Cam salata kasesi 25 santimlik 14 lira 95 kuruş. Akropol'den yemek tabağı ve kase çeşitleri beyaz ve siyah rengi var. Her biri 4 lira 95 kuruş arkadaşlar. Devam ediyoruz kataloğa. A101 mağazalarına 2 Temmuz Perşembe gününden itibaren arkadaşlar, unutmayalım. Has Cevher'den 6 parça tencere seti 109 lira 95 kuruş, 110 lira fiyatı. 6 parça fakat işte kapaklar da dahil biliyorsunuz arkadaşlar. En küçüğü 14 santimlik, orta boy olanı 16 santim ve en büyüğü de 18 santimlik arkadaşlar. Simbo'dan ızgara döküm tava 69 lira 95 kuruş. Cem'den mermer görünümlü yanmaz yapışmaz midi ürünler var. Her biri 19 lira 95 kuruş arkadaşlar. Neler var? Sahan var 18 santimlik. 16 santimlik sos tavası var. 20 santimlik bir tava var.
Son olarak da 22 santimlik krep tavası var arkadaşlar. Bu gördüğünüz ürünlerin her biri fiyatı 20 lira arkadaşlar. Elmas desen asılabilir dolap düzenleyicisi 6,5 lira fiyatı. Oval veya kare fırın kapları var. 8,5 liradan alabiliyorsunuz. Relax'tan çelik termos 500 milimlik kapasitesi var. Fiyatı 40 lira arkadaşlar. Dörtlü mikrodalga saklama kabı fiyatı 13 lira arkadaşlar. Bu gördüğünüz 4 ürün. Beşli diş fırçalık var arkadaşlar. Fiyatı 4 lira 95 kuruş. Çift taraflı ahşap tepsiler farklı renk ve desen seçenekleriyle 13 liraya alabiliyorsunuz her birini. Detoks matara daha önce de gelmişti biliyorsunuz, 750 millik 9 lira 95 kuruş fiyatı. Trend saklama kabı 3,5 litrelik fiyatı 4,5 lira. 4 litrelik erzak kabı var. 7,5 liraya alabiliyoruz. Kapaklı motifli sepet 6 lira 95 kuruş. Hazneli rende fiyatı 5 lira arkadaşlar. Ahşap üçlü veya metal çırpıcılar var. En altta görüyoruz. Son olarak da porselen çeyizlik ve kahvaltılıklar var. Her birini 4 lira 95 kuruş alabilirsiniz arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi kanalımıza bir beğeni ile destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yardımsever vatandaşları da destek olmaya davet ediyorum. Herkese keyifli ve kazançlı alışverişler olsun şimdiden.